Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Oyuncularımızın kamera arkası birbirleriyle güzel görüntülerini şu an sizler için paylaşıyorum. Sahipsizler dizisi bu akşam yayında olacak arkadaşlar. Yeni bölümüyle kamera arkası bölüm ardından da güzel dizi haberler kanalı olarak da sizler için paylaşımda bulunacağız arkadaşlar. O yüzden takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle yeniden sizlerin karşınızda olacağım.